Evet arkadaşlar, uzun ar- aradan sonra geri döndüm. Evet, geri döndüm. Çok kötü bir hastalık kapmışım. Şu anda da salgında zaten. Omikron veya korona değil, domuz gribi. Şimdi domuz gribi ne yapar? kırk bir ateş, durmadan öksürük, kusma, kusma derken yani mideniz bazen şurup almıyor. Bir şey alın, yemek yiyince de kusuyorsunuz onu. Öyle. Ve nasıl mı kurtulacağınız? Hastaneye gideceğiniz, serum yiyeceğiniz, influ, influ bir veya antibiyotik gibi ilaçlar veya neydi o öksürük şurubunun adı? Şey, neyse tamam, düşünmeyeceğim. Yani bu etkileri. Bu yani o kadar fena bir hastalık ki yani. Nasıl diyeyim? Sanki siz kaptınız ilk gün çok kötüsünüz. Korona kaptınız ya da ölümcül bir hastalık kaptığınızı düşündünüz. Sonra da dersiniz ki ya acaba hangi hastalığı kaptım ya? Domuz gribi. Evet. Yani ben iki tane hastane gezdim ve üç, bak üç serum yedim. Evet arkadaşlar, yedim. Yalnız Yıldız, sana da söyleyeyim, kanalının doğum günü yaz ayında, yani Ağustos ayında. bir Ocak iki bin yirmi ikide değil söyleyeyim de. Neyse. Benimki de otuz Ağustos. Yalnız otuz Ağustos'ta Discord atacağım, açacağım. İsteyenler gelebilir.
Bilgisayardan oynamamı ister misiniz ha? Ya tamam tamam, sorgulamıyorum. Neyse. Oyuna geçelim isterseniz. Evet. Gemi yapma oyunu. Ezik derseniz oraya gelip öldürürüm bak sizi. Hani eziktim? Fırça metre, tornavida. Ne ezikliğiymiş bu? Ha? Sorgulayın bakayım. Ya tamam. Bloğum mu yokmuş? Dalganızı geçin siz. Dalganızı geçin. Ya bulamıyorum. Heh. Ne bu o zaman? He? Ne bakayım? Gelin buraya. Bir dakika, ben niye boşuna yapıyorum ya? Önümde bir şey bile yok. Yalnız arkadaşlar sonunda sessiz bir oda bulabildim. Şşş, çaktırmayın, salondayım. Tamam iyi peki. Hakkı mı? Ya ben ne yapmıştım bunda ya? Evet, şimdi yapılarımı göstereceğim. Ee, bunu kontrol etmem zor olacak ama yine de bir deneyeyim. Evet, select all deyip ankoru kapatıyorum. Ya.
Ee, kamera bir, evet Hakkı normal Hakkı'nın böyle yapması ya. Ya bir, bir ankuru aç. Select aldı. Yok mu ya? Kamera koydum ben. Bak var. Niye tıklanmıyor? Kazıklandım. Kazıklandım. Ya abi. Boşuna mı aldım ben bunu ya? Alo. Kamera. Koymadım mı la ben? Şurada bir şey var ya. Neyse. Evet. Hakkı'yı bozdum. Ha, ankor kapalıydı doğru ya. Ankoru aç. Hakkı Hakkı'yı sü Hakkı mama yeme zamanı değil. Gel bakayım. Gel. Hakkı uzaylı mı oldun? Hayırdır bu bacak mı? Artık bacağı hareket ediyor. Hakkı oğlum gel. Küçük küçük. Kuçu kuçu. Minnoş. Ya minnoş kediye denir ya. Köpeğe ne denir? Gel oğlum gel. Pis, pis, pis. Hav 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 hav. Trollemeyin bak. İyi şeyler demem. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Ne oldu bakayım? Öldünüz mü? Ha? Öldünüz mü? Şunu da aç. Ha. Tamam, clear all çekiyorum. Şimdi bakın. Bu gerçek ev var ya. Tıpatıp evimin aynısı. Ama bazı odalarını yapmadım söyleyeyim.
Gördüğünüz gibi. La dur, kaç dakika oldu? Evet. Yalnız burada balkon var, söyleyeyim de. Ocak, dolap, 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 dolap. Buzdolabı. Çıkış. Koridor. Salon. Daha boyamadım. Evet. Şu kadar masa var. Bak, şu kadar masa var. Şu şeyler ne diyorsunuz? Kumanda. Koltuklarımız. Yalnız ben yastığı nasıl yaptım ya? Televizyon. Ee, neydi bunun adı? İki tane fotoğraf var. Yalnız yiyebiliyorsunuz, söyleyeyim mi? Nasıl yiyebiliyoruz? Üstüne tıklıyoruz. İkram etmişler, bari yiyelim. Yemeyelim. Ya tamam, reset atıp geliyorum ya. Evet. Buradan en son ya kapı çıkıyorduk. Odam odamda kalp krizi geçirebilirsiniz. Hazır. Ee, şey. Yalnız gerçekten böyle söyleyeyim de. Ya ben abarttım mı burayı ya? Yalnız dolaba girebiliyoruz. Üst nerede üst ya? Burada da yatağım var. Yatabiliyoruz. Oturuyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz. Ya bu kadar. İki oda, üç oda yapabilirim. Aslında evde şöyle bir hatırlayayım. Bir salon, bir mutfak, iki depo, Ablamın odası. Benim odam. Yatak odası. Yedi oda varmış. Vay be. Ne kadar da çok. Mustafa Mistik T V olmayacak kardeşim. Samet Karataş'taki Musti abisi Musti abis. Bu kadar. Neyse, videonun sonuna gelelim hafiften. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve iyi, ee, geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yalnız bitiş ekleyebilirsem ekleyeceğim yani yapabiliyorsam. Söyleyeyim de. Hadi bay.